Pardon. Verdim.
İlk bir haftadan başlayayım hocam. Emre hocam, benim konum değiştirdim aslında. Engin Hoca da yeni duyacak. Benim konum asosyal insanların sosyalleşebileceği ve aynı zamanda da resim hakkında bilgi alabilecekleri ve deneyimleyebilecekleri bir yer tasarlamak istedim.
Yaş grubu var mı?
Yaş grubu olarak düşünmedim hocam.
Çocuk mu?
Tüm yaş gruplarına uygun yapmaya çalıştım. Hani yer yer tüm yaş gruplarına uygun yapmaya çalıştım.
Hı.
Şöyle paftaya göstereyim. Şöyle hocam, hani girişten girince hocam bir sergi alanında oturma yeri ve sergiyi deneyimleyebilecekleri bir yer tasarlamak istedim. Orta alanda bilgilendirme alanı. Orta alandaki bilgilendirme alanında hocam yukarı katta bir workshop alanı, yani resmin nasıl yapılacağını öğretebilecekleri bir yer tasarlamak istedim. Aynı şekilde de en son taraftan da asma kata çıkıyoruz. Asma katta da resmi deneyimleyebiliyoruz. Şöyle asma
Asma kata nereden çıkıyoruz? Merdiven var mı?
onu hocam şeyde merdiven var. Aslında değişik bir şekilde tasarladım.
Nerede?
Videoda da belli oluyor. Şu da asma kat hocam.
Şu şeyden çıkıyoruz. Tribünlerden çıkıyoruz.
Aynen hocam. Aynen.
Soldaki.
Bir düzen olsun diye şey yaptım. Hemen videoya geçeyim. Çok dağınık.
Ama tabii şey gerekir yani, değil mi? Tribünden de çıksan.
Bir korkuluk gerekir. İnsanlar tutunmak ister, düşebilirler, kayabilirler.
Farklılık gerekir.
Hı, tamam hocam. Videoyu da açayım hemen.
Tutunmak ihtiyacı. Yani çıkarken belki daha rahat da inerken tedirgin edici olur.
Doğru hocam. Doğru.
Yani, ama fikir güzel bir fikir bence eğer şeyi kurtarıyorsa.
Hı.
Şimdi videoya geçeyim hocam hemen. Hocam. Şöyle başlatayım hocam. Hocam buralar cam olarak düşünmüştüm. Şey, bükülebilir cam.
Şey, bu kocaman kare kare şeyler var. Oradan hava geçiyor mu?
Geçiyor hocam ama hani orayı cam olarak da kapatabilirim ama ben hani biraz daha içeriği aydınlık olsun diye geçmesini düşünmüştüm.
Camdan da ışık geçmiyor mu? Şeffaf cam yaparsın.
Doğru hocam. Hani cam, evet cam da
Çok saçma bir şey söyledim.
doğru hocam.
Yani şey, soğuk falan olur yani, ne bileyim, içeride kuş girer, kedi atlar, ne bileyim.
Evet hani o konuda cam olsa cam yapabilirim hocam. Hani çok da zaten bir tasarım olarak bir şey değişmeyecek benim için.
Hı hı.
Şöyle göstereyim devam.
Aa, bu üçüncüyü yapma artık. Buraya üçüncü bir şey koyma. Yani ben hatta şey diyecektim Mehmet.
Nereye hocam?
Yani bak şurada bir dilim var.
Efendim.
Tamam mı? Şöyle bir dilim var. Bir de ikinci bu çok şeffaf olan dilim var.
Evet hocam.
Ben hatta senin yerinde olsam çok bu üçüncüyü yapma. Yani böyle bir şey olmasın. Yani bu buraya devam etsin. Ben senin yerinde olsam şu dili her yere koyarım. Yani bu şeffaftan da vazgeçerim. Ona da bunu koyarım. Fakat onda mesela bu şeyler daha az olur. Ne denir? Dolu üniteler. O daha şeffaf gözükür. İstediğinde daha dolu olur. Ama bu hele ama onu yapmayacaksan bile şunu bence hiç yapma.
Evet.
Yani üçüncü bir cephe dili çok görmeyelim.
O, hı.
Ama tek cephe dili bence çok daha iyi, daha vurucu yani.
Orada,
Vurucu oluyor.
peki o köşeye hani nasıl bir şey yapabilirim hocam? Hani yine aynı.
Aynı değil.
Şunun aynısını yapacaksın.
Aynısı. O kutu kutu şeyler var ya bölünmeler.
Bunun
Ha, anladım hocam. Tamam.
aynısını yapacaksın. Yani bu şeffaf olanda da onun aynısını yapacaksın. Hatta öyle yapınca Mehmet, bak mesela burada oturma yapmışsın ya. Şu önde sarı. Görüyor musun?
Evet hocam.
Okla çizdim. Mesela o sarı okla çizdiğinde mesela buradan şey çıkacak, parça çıkacak. Yani o şeyin içinden çıkacak oturmanda.
Hı.
O da bununla entegre olacak.
Alttaki bu dolu kısımdan çıkacak.
Tamam hocam.
Hatta işte belki buradan yine böyle bazı parçalar çıkacak. Onlar bu aşağıyı aydınlatacak.
Evet, ışık verecek.
Yani senin şöyle bir kesitin var. İşte böyle, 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 böyle. İşte bunun ne bileyim bir tarafı cam. Hani içeri hava girmesin diye. Bazıları dolu. İşte biraz daha uzatalım. Mesela en sondakinde böyle bir bu tarafa çıkıyor, çıkıntı yapıyor. Adam senin buraya oturuyor. Bu buraya çıkıntı yapıyor. Buraya ışık geliyor.
Aydınlatıyor.
İşte burada bu buraya çıkıntı yapıyor. Yok bilmem ne rafı oluyor falan.
Burada buraya ışık veriyor falan.
Bütün cephe aynı sistem. Yani hiç değiştirme.
Tamam hocam.
Bence.
Tamam hocam.
Bence de çok daha bütün görünür.
Tamamdır hocam.
Ya öncekine göre çok daha bütünlüklü bir tasarıma gitmişsin. Bir önceki jüriye göre.
Evet hocam. Girişte de böyle bir şey aynı dili farklı bir şekilde kullanmaya çalıştım hocam.
Yok yok, bu da bunda da işte hiç şey yapma. Bunu da hiç bozma. Al bunu devam ettir.
Bozma.
Şuradaki renk farklı ya, o yeter. Yani senin şu mavi gibi olan şeyi buraya devam ettir. Burada bitir.
Dolu dolu mu olsun hocam? Hani ben ha tamam.
Arada sadece şunun aynısı olur. Yani şunun aynısını buraya al. Boşluklarından apartman holü aydınlanır. Dolu olan yerleri şey olur. Belki bir yeri mesela çok daha dolu.
Posta kutusu olur onlar.
Falan.
Tamam hocam.
Apartmanın posta kutuları olur mesela.
Şurada bir tek kapı olacak tabii. Yani kapının da hatta şeyi olabilir.
Kapıyı da cam olacak.
O da cam olacak. Yani kapıda bile böyle bir desen bile olabilir ama şunu aynen kopyala.
Bile olabilir.
Tamam mı?
O
Kopyalayıp kapıyı
Tamamdır hocam.
B1 bir tane büyük dolu şey yüzeyin içine olacak yazı.
çıkarmayın. Bir büyük şeyin içinde de B1 yazabilir. Hani böyle.
Büyük bir karenin içinde.
Tamamdır hocam.
Tamam.
Son 3,5 dakikamız.
Tamam hocam. Buradan da hocam sergi alanına giriyoruz. Sergi alanında da hani orta alanı aydınlatma ve bir yeşil alan yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Yine aynı şekilde solda da sosyalleşebilecekleri ve oturabilecekleri bir yer.
Ya buraları tefriş bazında biraz daha sen devam et, hiç durma. Yani biraz daha zenginleştirsen bu orta alanları.
Tamam hocam.
Yani mesela çiçek olmasın, çiçek olsun ama yanında bir oturma da olsun, ona bir masada bağlansın, bir şey de olsun.
Tamam hocam.
Mesela şu çok bence cazip bir şey bu. Yani asma tavanla da birleşiyor. Ama bence bu yarım kalmış. Bunun tavanında da şey devam etmeli.
Bir şey olmalı. Kesinlikle tamamlayıcısı.
Tamam mı? Aynı.
Hı.
Hatta bir iki katmanlı falan bir tavan orada olabilir bunun tam tepesinde.
Yani belki bunun
Kapansın mı yani hocam?
Hayır. Asma tavan diyoruz.
kapanması değil.
Ha, tamam.
Asma tavanda.
Asma tavan. Ya,
Anladım hocam, tamam.
ve bunda yani bunun da belki dilimleri bir yarım yarım olabilir. Daha etkili, daha çok katlı gözükmek için.
Kendi içinde de böyle bir küçük küçük bir kayma yapabilirsin kendi içinde de.
Anlatabildim mi?
Tamam hocam.
Ya bu, çünkü bunlar 50 santimse
Yani şey gibi, baza gibi düşün. Şu topuğumun geldiği, ayak topuğumun geldiği kısım var ya mesela bunu içeri çekebilirsin kesitte. Şöyle. O kendiliğinden zaten bir dilim oluşturacak.
çok, çok güzel olur.
Yani oturuyorum ya şuraya. Şöyle oturuyorum ya, şu topuğum buraya çarpmasın diye şöyle azıcık bazayı geri çekeceksin.
Çok güzel olur.
Hmm, tamam hocam.
Şu zemin yere hem de böyle bir katman daha eklemiş gibi olacak.
Abi çok, çok harika olur yani.
Hatta ben olsam bunların altına ışık bile koyarım.
Çok
O geriye çektiğim yer var ya.
Ha,
Mesela buradan şuradan aşağı böyle ışık da veririm. İyice kopuk gözükür birbirinden. Acayip olur.
tamam hocam.
çok hoş olur ve asma tavanda da mesela daha ince birkaç katman böyle şey devam ediyor.
Katman yaparsın. Onda da böyle gizli şerit led yaparsın kendi içinde. Çaktırmadan böyle dolaylı ışık.
Yani kesitin şöyle olabilir.
Kendi içinde vurur.
Asma tavanlar mesela çok ince birkaç kat böyle aynı şey.
Böyle 3 kat mesela.
Sonra şey yapıyor.
3-4 kat.
Mesela bunlar biraz daha kalın kesitler. Senin üst katın şeyleri ama Emre Hoca'nın çizdiği gibi şey yapıyoruz. Mesela bu son katta böyle. Yani bu üst katın kesiti.
Hı hı.
Bunlar. Ama sonra bunun da mesela asma tavanında böyle bir iki parça şey olabilir yine şurada eğlenceli.
Kendi içinde.
Alt katta da onun yine devamı. Çok hoş oluyor. Yani bu iyi. Yani gerçekten üzülüyorum. O kadar geç başlayabildim ki buna.
Evet.
Evet hocam.
Mehmet. Bu çok iyi.
Çok çok iyi bir projeye dönüşme potansiyeli var şu işin.
Ben de tamam hocam. Onu anladım ben.
Ya tabii şeye de dikkat edelim.
Evet, devam et.
Bu kadar uzun konsol ya bu. Çok çok uzuyor buralara doğru böyle. Yani şunun şurasından belki bir böyle dairesel bir kolon saplayabilirsin bunun içine.
Hmm.
Çelik strüktür olacak ya.
Tabii tabii, hiç onlardan korkma yani.
Tamam hocam. Evet o çok şey.
En uç noktasında bu adamın oturduğu yerden bir kolon, yalancı bir dairesel kolon saplayabilirsin.
Yani hatta şöyle de olabilir değil mi o bak.
Taşımaz. Tabii tabii.
Yani o şeyin bir parçası gibi de görebiliriz biz onu.
Kademe kademe böyle işte giydirilmiş. Evet.
Yani bu bütün kompozisyonun bir parçası gibi de. Yani o kolonu bunun içine de yedirebilirsin.
Yedirebiliriz. Kolon olduğunu anlamayız onun falan.
O şurada saklan.
İçine gizlersin.
Hmm. Tamam hocam.
Süremiz doldu.
Hemen hocam asma katı da göstereyim.
Evet, devam et hemen.
Tamam.
Son 2 dakika.
Tamamdır hocam. Zaten buralar aynı şekilde hocam devam ediyor.
Hı hı.
Buralarda da ayakta bekleme yeri. Onu da dediğiniz gibi yapacağım. Burada da küçük bir bar alanı yaptım hocam.
Hı hı. Bak yine bar bankosu çok kaba böyle. Onu incelt.
Tamam hocam. Onu da tasarım.
Onu da belki katmanlı hale getirirsin. Bu oturma birimlerinde olduğu gibi.
Yok yani bir de bence burada da barmen falan iyi değil ya. Sen bar yap, isteyen istediğin içkisini alsın gelsin orada içsin. Madem böyle milletin yani barın arkasına ben de geçebileyim.
Sosyalleşeceği bir şey bu.
Anlatabiliyor muyum? Görevli birisi olmasın.
Ha anladım hocam. Tamam. Görevli
Şunlar çok
Yani daha çok
olmasın da.
böyle genç ergen odası posterleri bunlar.
işin. Evet.
Bir de şeyle bantla yapıştırmışım.
Evet hocam o.
Tasarla burayı ya. Bu çok şey olmuş.
Evet.
Bak Engin Hoca iç içe geçmiş şeyler yaptı.
Tamam hocam.
Paneller yaptı.
Şunu asla unutma. Bu bir de çok dik gibi geldi bana.
Aslında 20 santim gibi de hocam. Şey yükseklikleri her birine.
Yani o biliyorsun yükseklik değil. Yani 2 rıht artı neydi? Şey riser'la step eşittir 62 64.
Evet hocam.
Yani
Ona da bakayım tekrardan hocam.
Yani 20 ise yüksekliği, ötekisi 20, 20, 24 santimde şurası mı yani?
Ortalama orası da 20 falan diye hesaplamıştım.
Çok zor basarım ya.
Olmaz. Evet, doğru, doğru yani.
Yani 30 santim olması lazım. Doğrusu 30 santim basamak genişliği. Ya parmak uçlarında basarım oradan düşme ihtimalim var.
Tamam, onu da düzelteyim hocam. Hemen hızlıca, az kaldı zaten.
Tamam.
Dediğiniz gibi buraya da korkuluk yapacağım hocam.
Üst kattaki bu şeyleri de bak, o kitaplık. Onu da tasarla. O çok iyi tasarlanmamış.
Tamam hocam. Hocam
2 dakikayı da doldurduk. 2 dakikayı da doldurduk.
burası da çalışma alanı zaten hocam.
Tamam.
Peki.
Tamam. Evet.
Gayet iyi.
Teşekkür ettim hocam.
Var mı senin soracağın bir şey?
Yok hocam, ben anladım ne yapacağım.
Defterinize, mefterinize ne olur dikkat edin artık. Tamam.
Tamamdır hocam. Teşekkürler.
Evet. Şimdi bizden geliyor. Melike burada mı?
Burada hocam.
Pardon, İzzet, pardon, İzzet'te sıra. Fakat İzzet düzelmedi herhalde bilgisayarı.
Tamam.
Ben İzzet'in şeyini ben paylaşacağım.
Evet hocam.
Tamam.
Bir saniye.
İzzet, yine de sana şey izni vereyim.
Sağ olun hocam. Hocam ben şu an telefondan katılım sağlıyorum da.
Veremiyorum. Ben onun için veremiyorum. Tamam. Neyse, siz de kaydediyorsunuz.
Kaydedemeyebilirsin. Tamam, zaten kaydediliyor şu anda. Şimdi ben projeyi açacağım. Evet, şimdi sen bana sağa sola git hocam da ben ona göre şey yaparım, hareket ettiririm, tamam mı?
Tamam hocam, çok sağ olun.
Daha gelmedi ama Emre.
Evet, şimdi paylaşıyorum da onda.
Tamam. Hocam benim projem kendilerini toplumdan soyutlamış obez bireylerin rahat hissedecekleri, birbirlerini ve sağlıklı bireylerden destek alacakları sosyalleşme mekanları oluşturmak. Yani zaten sadece plandan görebileceğiz. Hocam alt kısımdan girişimiz var. Girişimizde sola girdiğimiz zaman market alanımız diyet shop olarak karşımıza çıkıyor. Aynen hocam. Kodlarla yukarıya çıkartıp 1.20 kotunda raflarımız var, market sistemi. Oradan hocam diyet marketten hocam sanki bir işaretleme yaptınız ama böyle de çok zor oldu.
Bunlar.
Kusura bakmayın.
Olsun, olsun.
Diyet marketin içinden hocam bu amfi dinlenme tarzı olan alanıma geçiş vermek istedim. Yani belli oluyor mu bilmiyorum ama hani siz mekanları birbirine bağlayın demiştiniz. İç kısımdan da
Şöyle daha iyi görünecek.
Oradan oraya nasıl geçiliyor ben hiç anlamadım. Diyet şeyinden amfi alanına. Aman dinlenme alanı.
Ya hocam açıkçası dışarıdan geçiliyor ama iç kısımdan da böyle hani basamak gibi geçmesini sağlamıştım ama işte planda onu biraz belirtememişim.
Neyse.
Burada şu kapının yeri de yanlış bak. Burada bir kapı koymuşsun yanlış anlamıyorsam. Yani kapıyı açar
Hı hı.
Sağımlık yok, şey yok.
açmaz bir rampayla karşılaşmak falan iyi bir şey değil bence burada.
Hı, evet hocam.
Yani bunun önünde bir sahanlık olmalı. Böyle bir en az 150 santim falan. Ondan sonra rampa belki böyle şuralara gelecek hani.
Hı hı. Doğru hocam, evet.
Şöyle.
Yanlışlık yapmışım. Hocam bir de ben şöyle danışayım size. Şu an animasyondan gidemiyoruz da bu rampada raf sistemi kurmalı mıyım hocam? Hani Diyet Shop'un girişi gibi orası. Diyet Shop'a ulaşmak için
Çok zor. Yani eğimli bir yüzeyde benim bir raf sisteminden bir şey almam çok zor. Düşünsene eğimli böyle bir yüzey. Şöyle durarak falan şey mi? Raftan bir şeyler mi alacağım? Yani çok çok zor.
evet hocam zor ama öyle de çok boş kaldı gibi olduğu için sormak istedim, danışmak istedim. Hocam geçen hafta ortadan bir merdivenle üst kata bağlıyorduk. Ben bu hafta sizin verdiğiniz kritik doğrultusunda yürüyüş yolundan Diyet Shop'tan ilerlediğimizde şurada ortada gördüğümüz bir yokuş sistemiyle tekrar yukarıya geçiş sağladım. Yani asma kata bir çıkış sağladım bağlantı kurmak için.
Buradan çıkıyorum ama şeyin çıkış yönün mü ters? Bana mı öyle geliyor? Yani buradan şuraya doğru mu çıkmam gerekiyor aslında?
Yok hocam öyle değil aslında. Doğru belirtmişim ama
O zaman aşağı iniyorum. O zaman alt kota mı iniyorum burada?
ya hocam her şey çok karıştı. Üç boyutlu da gösteremeyince şu an.
Yani burada bir hatalı bir durum var. Onu anlayamıyoruz.
Valla hiç ona bahane bulma.
Evet.
O yüzden karışmıyor. Yani plan şey değil.
Yanlış çizilmiş.
Yanlış çizmiş.
Evet yanlış bir çizim vardı hocam yani tam kafamda oturtamıyorum onu söylemek istiyorum.
Tuvaletlere nasıl gireceğim? Burada tuvalete giriş koridoru mu var burada? Nasıl? Burası duvar. Kapamışım burayı.
Evet yani şu mavi okla gösterdiğim yerin solundan giriş yapmam gerekiyor galiba.
Ama kapı yok burada. Burada da boşluk yok.
Hı hı.
Kapı yok, bir şey yok.
Evet.
Bunlar duvar mı değil mi belli değil. Kağıt gibi bak, tek çizgi. Hiç olacak iş değil bunlar. Artık 3.
Hı hı.
sınıf öğrencisi böyle çizmez yani duvarları. Kalem kalınlıkları falan bilmiyorum. Çok şey. Şu anda SketchUp'tan bir görüntü alıp bize yapıştırıp koyulmuş.
Çocuklar
Aslında öyle de yapmadım hocam ama.
siz Milli Eğitim Bakanlığı şeyine baktınız mı hiç?
Çizim teknikleri kitaplarını söylemiştim geçen jüride.
Ha, Engin Hoca paylaşmıştı. Ben onu galiba paylaşmayı unuttum. Bu hafta paylaşırım onu.
Ben bakmadım hocam.
Ama yani valla şey, şimdi bu stüdyo dersi, bir stüdyo dersinde yani Umut Hoca derdi, ben anlamazdım, çok haklıymış. Yani teknik çizim kritiği, işte bilmem ne kritiği falan vermememiz lazım.
Evet, yani burada çok ciddi teknik çizim hataları var.
Haklısınız hocam.
Yani projenin okunmasını çok çok güçleştiriyor. Yani eksikliğin dışında zorlaştırıyor da.
Şu da merdiven mi? Şu merdiven mi? Bu nedir?
Evet hocam.
Nasıl basamaklar var?
Ya o da merdiven, bu da merdiven. Ya bunun ikisini de sen çiziyorsun abi. Nasıl oluyor bu?
Evet. Büyük yanlışlık yapmışım hocam.
Evet, çok acayip olmuş, hiç anlaşılmıyor. Peki ben bu haftayı geçiyorum.
Evet.
Şeye iniyorum. Bir asma kata çıkıyorum herhalde, asma kat var.
Hocam burada kritiklerde dinlemiştim.
Evet.
Merve'nin yaptığı hatayı ben de yapmışım. Yani planlar da aynı hizada, referanslı olmadı. Onun da farkındayım.
Ha, evet bak ölçekleri de farklı. Bu büyük bir plan, bu küçük bir plan.
Evet, evet.
Bu da büyük bir hata.
Hı hı. Evet hocam, onu söylemiştiniz, oradan fark ettim.
Buradan ne yapıyorum? Şu merdivenden çıktım. Burada yatıyor muyum? Burada bir file gibi bir alan mı var? Yoksa koridor mu var burada?
Hocam orada aslında koridor, hı hı, koridor var.
Şöyle.
Yani oranın aslında orası aslında alt katta kalan kısım hocam ama işte teknik çizimden kaynaklı olarak üstte de görünüyor.
Evet, şu anda hiç hepsi birbirine girmiş durumda.
Evet maalesef.
Evet. Burada bir yine rampa var galiba, değil mi?
Senin animasyonun falan var mı?
Animasyonum var hocam ama bilgisayarımda sıkıntı olduğu için yani şu an paylaşamıyorum.
Onu da mı göremiyorsun?
Bilgisayarı açılamıyor. Bilgisayarı açılamadığı için hiçbir şey gösteremiyoruz şu anda.
Tamam.
Yani maalesef ben
En azından hani çizimleri iyidir, belki oradan anlatılır dedim ama çizimlerde de bir şey anlaşılmıyor.
ya hocam animasyonu ben aslında yükleme falan yapsam bir yere hani güzel bilmiyorum.
Bir arkadaşına gönder.
Ya hocam bilgisayarda olduğu için sadece şu an gönderemiyorum da. Yani bilgisayar açılmadığı için bir sıkıntı
Ha, o da var. Ya işte bak
Nasıl
var.
bu tür şeyleri YouTube'a falan yükleyin bari ki yani en azından bir başka bilgisayardan ya da şeyden link atıp falan
yükleyecekler?
Evet hocam çok büyük bir dert oldu.
bu tür problemleri çözersiniz.
Evet.
Artı bütün çizimlerinizi mutlaka Google Drive, Yandex Drive falan neyse, Yandex Disk, Microsoft Office Drive neyse bu tür bir şeyleri online şeye de yükleyin ki bilgisayarınız çöktü, yandı. Orada kullanmaya devam edersiniz. Yani oradan dosyalarınızı kurtarırsınız.
Evet hocam çok haklısınız.
Tek bir kaynağa bağlı kalınca böyle oluyor.
Hı hı.
Peki ne oluyor şurada aralarda? Pilates area falan, bir tane kitchen var.
Hocam bu pilates alanında bir eğitmen, pilates eğitmeni hani spor yapıyor insanlar.
Yani yürüyüş yollarıyla bütün mekanları birbirine bağlamaya çalıştım üst katta da. İşte kafe alanının mutfağı var üst katta. Sol tarafa doğru spor malzemelerinin satıldığı bir spor shop var hocam. Hani bisiklet, ne bileyim fitness aletleri gibi. Bu şekilde böyle de çok anlatılmıyor ama işte.
Evet, peki ama çizimlerin okunaklı olaydı sen iki boyutlu çizimlerden de anlatırsın. Perspektiflerine falan bakalım bari de. Bu kesit mi? Kesit çok kötü.
Evet.
Kesit iyi değil. Teknik çizim kurallarına uymamışız. Ondan sonra burada galiba cephe görünüşleri var. Değil mi? Ama çok böyle birbirine girmiş ölçekler falan anlamıyorum.
Hı hı.
Peki perspektiften anlatabileceğim bir şeyler var mı? Ha, bu şey aksonometrik çizime koyacağız bu malzemeleri. Tamam mı?
Aksonometrik çizgi. Tamam hocam. Hı hı.
Ahşap, lamine falan demiyoruz. İşte bu ahşapın cinsi, markası, işte beton, ne demek beton onu anlamıyoruz. Dek, hangi cins dek, şap var falan. Hani bunlar nerelerde kullanılıyor? Bu yeşil malzeme çim midir, halı mıdır anlaşılmıyor.
Hı hı. Yani aksonometrikte malzemeleri okla belirterek mi göstereceğim hocam?
Betonun boyalarını kullanmışsın. Evet.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra bu senin dış cephen. Belki buradan biraz algılarız.
Evet hocam. Hocam burada oradan giriyoruz hocam.
Şuradan böyle rampayla diyet shop'a sokuyorsun bizi rampayla.
Evet hocam. Diyet Shop'un arkasında da şey var. Bu amfi dinlenme alanı gibi olan.
Şimdi yaklaşayım, belki biraz daha iyi görürüz.
Üst katta camlı görünen yer hocam market, spor aletlerinin satıldığı alan.
Şurası marketin senin.
Yani spor malzemelerinin satıldığı bir shop alanı diyelim.
Tamam.
Buradan da çok bir şey.
Burası neresi?
Burası da o market şeyin içi hocam. Diyet Shop'un raf sistemi yani.
Diyet Shop'un içi. Raf sistemi.
Hı hı.
Burası Diyet Shop'un girişi herhalde. O rampanın olduğu yer.
Evet hocam.
Burası senin Pilates stüdyon üst kattaki.
Aynen hocam. Burada pilates alanı yani. Bir hoca eğitim veriyor. Pilates spor alanı.
Anladım ama tavanları falan pek zayıf yani. Tavan, duvar tasarımları çok biraz ham ve boş duruyor.
Hı hı.
Burası dış görünüş. Restorandan var mı bir görüntü?
Yani hocam restoran aslında şu kafe yazan alanda tam buradan da belli olmuyor evet.
Burası kafe.
Hı hı. Kafe restoran olarak zaten birleşik hocam.
Onun içten mekanın perspektifi yok herhalde.
Evet. Burası da o amfi dinlenme alanı hocam.
Bu alan neredeydi?
O amfi şeklinde düşündüğümüz hani
Nasıl ulaşıyorum buraya?
hocam burası yürüyüş yolu etrafı. Şuradan da ana girişi var. Bu açıklık var ya.
Şurası. Bir dakika.
İşaretlediğiniz zaman gelmedi ama hocam.
Şuradan mı giriyorum? Ha yok, şuradan giriyorum.
Yok hocam dış alandan. Hı hı. Evet. Hem tırmanma alanı var hem yani bu yaylı bir sistem trambolin tarzında oturdukları bir alan
Trambolin gibi. O ne tarafta o planda?
planda. Bir saniye hocam şu an.
Ha şurası.
Hı hı, orası hocam.
Buraya nasıl ulaşıyorum? Dışarıdan giriyorum. Açık alandan giriyorum.
Aynen dış. Evet hocam dış yürüyüş alanında.
Şuradan bir giriş var.
Hı hı.
Evet. Biraz zor okunan, biraz değil korkunç zor okunan bir proje.
Evet maalesef.
Teknik şeyden dolayı. Hani perspektiflerden biraz daha algıladık mekanı ama bence finale böyle kesinlikle çıkmamalısın.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam farkındayım bunun. Yani inşallah bu perspektif sorunlarını ve plan sorunlarını çözüp finale daha iyi şekilde çıkacağım.
Tamam. Tamam peki.
Yine çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun yansıttığınız için yani.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Evet, iyi günler, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Şimdi bizde kim geliyordu? Bizde vaktimiz var mı?
Ben geliyordum hocam.
Ya Hayrunisa'dan önce bir açıp kapayalım mı Emre Hocam?
Hı hı. Tabii tabii.